15 Temmuz şehitleri aileleri ve gazi maaşları 3250 liradır.
İl Genel Meclisi'nin Temmuz ayı toplantılarının son oturumunda komisyon raporlarına yer verildi. Mehmet Geçmiş Başkanlığı'nda toplanan mecliste bir önceki toplantıda verilen önergeler ilgili komisyonların araştırmalarıyla meclis üyelerine sunuldu.
Uğraşan aile büyüklerimiz vardır, aile fertlerimiz vardır. Hayatımıza bir şeyi çok iyi artık yerleştirmemiz gerekmektedir.
Şehitlikler ve Şehit Ailelerini Koruma Komisyonu'nun şehitlik ve gazilik özlük hakları ile ilgili raporunda şehit aileleri ve gazi maaşlarının genel durumu konusunda bilgiler verildi. Komisyon Başkan Yardımcısı Şenol Kılıç, şehitliklerdeki bayrak direkleri ile ilgili geçen ay sunduğu raporun ardından Enez'de şehitlik büstünün ve bayrağının yenilendiğini belirterek bu konuda emeği geçenlere teşekkür etti.
Bildiğiniz gibi geçen ay burada şehitliklerimiz konusunda bayraklarımız eksik olan yerleri konusunda bir rapor sunmuştuk. Erol arkadaşımla birlikte yaptığımız girişimler neticesinde Şehitler Köyü muhtarımızla birlikte burada Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Enez'deki şehitliğimizi büstünü ve kaidesini yeniledik.
Kılıç, şehit aileleri ve gazi maaşları konusunda yaptığı açıklamada, Kıbrıs ve Kore gazilerinin şeref aylığının herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan geliri varsa 680 lira, geliri yoksa 1250 lira olduğunu belirtti. Terör şehitleri er ve erbaşlar için anne ve babaya 800'er lira olmak üzere toplam 1600 lira, gazi maaşlarının 2250 lira, 15 Temmuz şehit ve gazi maaşlarının ise 3250 lira olduğunu açıkladı.
Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan geliri varsa 680 lira şeref aylığı alır. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan geliri yoksa 1250 lira şeref aylığı alır. 3317 sayılı kanuna tabi olan şehit aileleri ve gazi maaşları, yani terör, rütbelilerin aileleri emsalleri ile aynı maaş almaya devam eder. Erbaş ve er maaşları 1600 TL, bunun paylaşımı ise anne 800, baba 800 olarak. Gazi maaşları 2250 TL. 2330 sayılı kanuna tabi olan şehit aileleri ve gazi maaşları, yani emniyet kaza gibi durumlarda 3713'te aynıdır. 5437 sayılı kanuna tabi olan şehit aileleri ve gazi maaşı, yani görev şehidi, görev gazisi dediklerimiz yine aynı 3713 sayılı kanuna tabi. 15 Temmuz şehitleri aileleri ve gazi maaşları 3250 liradır.
Komisyon raporlarının ardından meclis üyeleri bir sonraki toplantıda görüşülmek üzere önergeler verdi. Verilen önergeler arasında yer alan elektroşokla balık avlanması konusu Meclisin Araştırma ve İnceleme Komisyonu'na havale edildi. İl Genel Meclisi yaptığı son oturumla Temmuz ayı toplantılarını tamamlamış oldu.
Tarım İl Müdürlüğü tarafından kiralanan akarsu ve göletlerin amacı dışında kullanıldığı ve ayrıca çok miktarda elektroşokla balık avladıkları duyumları alınmıştır. Konuların araştırılması için ilgili komisyona havalesini arz ederiz. Halil İbrahim Bulak, Seçkin Yörük, Ahmet Durmaz, Mehmet Uzun, Erol Açık.
Değerli arkadaşlar, Halil İbrahim Bulak ve arkadaşlarının vermiş olduğu önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Konunun araştırma ve inceleme komisyonuna sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.